Al sana vlog.
Için. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hello.
Burada Gamze, burada da Ayça. Gülşahlardan başka birini görüyorsun. <laughs> Full Gülşahlarla vlog çekiyorum.
Bugün Spider-Man'e gideceğiz.
Arkadaşlar.
Ben üçüncü defa gidiyorum.
Oh.
Awesome Stars arkadaşlar, bugün Spider-Man'e gidiyoruz. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kınıl, kınıl, kınıl.
Tam ortada açıyorum ama böyle.
Aynen, kanalımıza hoş geldiniz.
Açılış konuşması çok önemli
Yok be,
Aynen aynen.
vloglarda lütfen.
ben direkt giriyorum.
Aynen.
<laughs> Değil. Direkt.
Bu işleri Gamze'den öğreneceksiniz.
Tabii.
Tam bir tam bir
Ben de açıyorum.
Aa evet, sen de
YouTuber.
Hadi, hadi ben de YouTube'a giriyorum.
YouTube'a. <laughs> Bugün gene Apple'a geldim.
Aynen. Oo. Bir iki.
Tableti getirdim.
Biz de ikimiz bir.
Ee, iMovie'de falan sorun yaşıyordum. İnşallah düzeldi.
Vay, çok iyi fikir değil mi?
Hiçbir fikrim yok. Şimdi Spider-Man'e gidiyoruz.
Nasıl ya?
Ben hiçbir Marvel filmini izlememiş biri olarak gidiyorum.
Aa, ne oluyor ya?
Gamze takip eden biri olarak geliyor.
Ben anahtar
Bunlar da izleyenler olarak geliyorlar.
Bize aa,
Bu ikisi izledi.
anahtarlığım bile Marvel.
<laughs> Bu ikisi izlediler. Benim anlamadığım yerleri bunların ortasına sorup bunlara soracağım.
tamam bana
<laughs> Aa, H E S kodumuzu açıyoruz.
Ay ben yapmadım.
Hey ya.
Aşk ya.
E-Devlet'ten göstersen.
Açarız ya. Hadi oynayın.
Hadi, hadi. Çabuk. Hazır mısın?
<laughs> Bir.
Oo. Gelmedi mi? Nasıl gelmedi lan?
Dur ama çok hızlı oldu.
<laughs> Nasıl
Gelmedi.
Nasıl gelmedi ya?
gelmedi lan? Kazıklandı.
<laughs>
Sürem tükeniyor. Aha.
Alo.
What the... <laughs>
Alo.
Yok. Eyvah.
Bekle.
Benim de mi para atmam lazım?
Gelemiyorum.
Benim bozulmuyor.
Bu arkadaşın atışı, atışı burada kaldı.
Tüküreyim ya.
<laughs>
Gerçekten kafasına tüküreyim.
İki dakikada iş becerdik. İki dakikada.
Ben de deneyeceğim.
<laughs> Bir de iki dakikada hazırlandılar.
Ee,
İki dakikada bitti.
şeyde mi alalım? Film arasında mı alalım? Popcornları şimdi mi alalım?
Hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor.
Yok.
Hangi Türkan?
Tuğkan, kaç tane Tuğkan var?
Bilmiyorum. Ben oğlum ünlü mü tanıyorum?
Bu Geber Geber diye şarkı var.
Kendim. Ha, okey okey. Tamam.
Onun konseri var. Arkadaşlar çok gitmek istedim ama bilet bulamadım.
Biz de zaten.
Evet. Yok hayır, akşam yani sizden sonra gidebilirdim ama bilet bulamadım.
Gönderdim. Peki.
O yüzden. Asla onlarla alakası yok. Sırf yani bulamadığım için.
Bugün bu arada Marvel'cılar bana sövmez inşallah. Ben hiçbir şey bilmeyerek giriyorum buraya gerçekten.
Ama yani sorduğun soruları sessiz sessiz sorarsan hepsini cevaplarım.
Peki.
Yaparım hemen.
<laughs> Bu kim yapacağım böyle? Bir tek aralarında Spider-Man'i falan tanıyorum herhalde.
Aynen. Doğru.
O da adamın sesinden.
Olabilir.
Adam çünkü Twitch'te. Ben de Twitch'teyim. Adamı tanırım yani.
Ben değilim.
Twitch'ci, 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 Twitch'ten tanır. Yes, o güzel laf.
<laughs> Twitch'ci, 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 Twitch'ci.
Twitch. <laughs> Neredeler? Kahve almaya gittiler.
Abi kahvesini de aldı ya.
Allah'ım kahveye bak.
Kahvesini de aldı. Artist girl kahvesini aldı.
Hello aşkolar.
<laughs> Şekil.
Havalı.
Babam iyi seyirler çocuklar diye Firuze.
Şekiller.
<laughs> Teşekkürler için.
Şekiller. Ay. Bekliyoruz. Bekleyeceğiz de daha. Tam yirmi geçe başlamaz. yirmi geçe reklamlar başlar herhalde. <laughs> Klasik.
Ama çok kısa sürüyor artık
Hadi
Aç aç
reklamlar.
ya.
konuşalım.
<laughs> Muhabbet edelim.
Açık açık.
Ee, YouTube sohbetleri yapalım biraz.
Evet.
Ee,
Eee <laughs> bu kadardı, kapatma.
Bu kadar arkadaş.
ay konuşacak çok şey var.
Ay. Ama burada koyarsam izlenebilir.
Ama doğru.
İzlenebilir. Yani bir tık sıkıntı.
Sıkıntı.
Ne kadar acı.
Ben beğendim. Güzel bir farklı aroması da var.
Aromatik.
Gurme kahve gurmesi.
Düz, düz normal kahve söylemedin mi?
Latte.
Ha, okey.
Anlarsın ya. Espresso falan.
Asım
Yok.
Oh wow.
tuvalete düştü.
<laughs> Aa, iyi insan. Ya da
Ya geldim direkt.
Asım kötü şeyler söyledim. YouTube'dan izlersin.
Evet arkadaşlar, tamam gidelim. Ne dedim?
tamam dedim, ne dedim? Ama ben yerime oturdum şu anda.
Geçmiş olsun. Söylenen söylendi artık.
Koyarım.
Tamam.
Nerede YouTube'a çıkacağız?
Wait.
Çok iyi.
Harbi ben de.
İkinci.
İkinci. Bunun üçüncü. Kapandı.
IMAX'e hoş geldiniz. En gelişmiş teknolojilerden güç alarak dünyanın en sürükleyici sinema deneyimi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Uyursun.
Neyse.
İkinci yarıda uyursun.
Popcornumu bir yiyeyim sonra uyurum.
Ama güzel gidiyor.
Güzeldi güzeldi.
Güzel.
Arkadaşlar.
Yani izlemeyen biri olarak. <laughs>
Anlıyorsun değil mi?
Anlaşılıyor canım, anlaşılmayacak bir şey yok.
Ben bir lavaboya gideceğim.
Tamam.
Şurası sağ taraf.
Ben popcorn'luyum. Güzel, güzel gidiyor ama eve gidince yorumlarımı yapacağım. Şu an değil. Evet, böyle çekmem gerekiyor aslında. Ama ben utandığım için aşağıdan.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Küçücük tableti kullandıktan sonra bu çok küçük geliyor. <laughs> Uyudu.
Çok uykum geldi. Uyuyamadım uyuyamadım. Daha değil.
Üçüncüyü izlediği için.
<laughs> Daha değil. Uyuyacağım ama uyuyacağım.
Uyursun.
Popcornumu yiyeyim uyuyayım.
<laughs> İyi bakalım. Şimdi öküz gibi öküz gibi YouTube'a spoiler verebilirim.
Hayır ben insanlar izlemeyi
<laughs> Verebilirim. Ve bunu evde yapacağım. Bunu evde yapacağım. Vereceğim abi.
yine ağlayacak.
Ağladım zaten.
Sen ağladın mı?
Evet, kimse görmedi.
<laughs>
Kimse görmedi.
Ben yüzümü kapattım şu an.
Çaktırmadan ağladım. Hangi sahnelerde ağladın?
Hangilerini anlatıyor?
<laughs> Hangisinde ağlamadım?
<laughs> Hangisini anlamadım bile.
Otobüste bitmesi kötü bir son.
Otobüste bitiriyoruz artık. Çok soğuk çünkü dışarıda elimi çıkarmaya çok üşendim telefonu alıp.
Firuze yoldaşım arkadaşlar.
Yakın yollarımız. O yüzden beraber gidiyoruz. Aslında evimizin arasında zaten on dakika. <laughs>
Evet, arabayla yürüyerek <laughs> on saat.
Bu taraftan Beykent'i nasıl bulduk acaba? <laughs>
Ben neyse Beykent muhabbetini şimdi yapmayacağım.
Soğuk bir şehir bulduk. Evet. Burada çok koyu duruyormuş. Burada durmuyor. Yeni ruj aldım. Şu iki tane arkadaş. Şu dudağımda duran. Ee, kargolarım yeni geldi de kargolarımı deniyordum. Neyse. Filme geçelim abi. Filmden biraz bahsedeyim. Eve geldim bu arada. Artık ayrıldık Ayça'larla, Gamze'lerle, Asım'larla. Artık üç, dört ile dört kişilik zaten. Ee, film güzeldi. Hiç Marvel izlememiş olmama rağmen hiç ama hiç hem de hiç hem de D C Marvel ayrımını yapamayan kişiyim hatta. Ee, güzeldi. Şöyle üzdü beni. Orada biraz duygusallaştım ama ağlamadım. Çünkü konuya tam hakim değilim. Sonra ne oldu? Abi çocuğun son anda her... Yani bence saçmaydı. Niye şey yapsınlar ki yani? Gereksiz. Gereksiz komple yapmışlar işte. Ondan sonra ama Zendaya'nın hastasıyım. Yani. Yani böyle güzeldi. Böyle şey yani hiç izlemeyen biri için bence gayet güzel. Anlaşılırdı. Anladım bir kere. Asım bir iki yerde yardım etti. Anlamadığım yerlerde bu bu yüzden geldi falan filan dedi. Düşünüyorum başka ne söyleyebilirim. Nasıl spoilerlar veririm. Verdiğim spoilerları sansürlüyorum zaten. O yüzden problem yok. Güzel bir gündü. Asım'larla. Bir de vlogu biraz ortada açtım. Asım dedi ki neden vlog çekmiyorsun? Ben de tak diye kamerayı çıkardım açtım. Yani girdiğimiz yerde oyuncak <laughs> çok saçma bir şekilde sıkıştı. Sıkıştığı için de Asım'la Ayça yarışamadılar. Neyse bir gün yarışırlar, onunla problem yok. Ondan sonra öyle. Eğlendik, kahve içtik, döndük. Bugünlük de bu kadardı. Yani gene birkaç dakikalık bir vlog çıkar. Siz de izlersiniz canınız isterse. Sonunda söylüyorum ama bunu değil mi? İzlemişsiniz ve ben bunu söylüyorum. Buradaki, buradan sonra video bitiyor. Ama ben sondaki kısımları beğenmediğim için sildim. O yüzden buradan görüşürüz diyorum. Bu arada spoiler vereceğimi sanmayın. Verdiğim yerleri zaten montajlayarak sansürlemeye çalıştım. iMovie, tabletin iMovie'sinden yapabildiğim kadarıyla. Ama o da tekrardan düzgün çalışmamaya başladı. Bu da biraz beni sinir etti. Neyse. Artık çekilecek şeyimiz varmış. Yapacak bir şey yok. O yüzden bir sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçıyorum. Bye.